Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'de Cebit Bilişim Eurasia'dan yayınlarımız sürmekte. Sizi gelecekten haberdar etmeye devam ediyoruz ve şu anda yanımda Ufotek Bilgisayar'ın Yönetim Kurulu Başkanı Tayfun Bey var. Tayfun Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
İyiyiz, teşekkürler. İlk önce size böyle genel sorular sormak istiyorum ben. Cebit'le ilgili bir soru sormak istiyorum. Ee, Cebit sizce Türkiye'ye getirisi nasıl e, olacak bu organizasyonun ve sizin Cebit'e gelmenizdeki neden nedir?
Cebit Türkiye'de olması, biliyorsunuz Cebit bir Alman organizasyonu ve e, Hannover'de başlayan bir çalışmaydı. Şu anda Türkiye var. Bildiğim kadarıyla Uzak Doğu ve Amerika'da da yapılıyor. Ciddi bir çalışma. Cebit'in böyle bir organizasyonu, bilgisayar organizasyonu Türkiye'de yapmış olması meseleye biraz daha bir ciddiyet getirdi. Herhalde Cebit olmasaydı daha farklı organizasyonlarla bu işi bu kadar düzgün yapamazdık diye düşünüyorum.
E, burası zaten çok farklı bir ortam. yediden yetmişe her türlü insanı, e, e, politikacısı, medyasından tutun da herkesi burada bulabilmek mümkün. Sizin Cebit'ten beklentileriniz nedir? Ufotek olarak e, sizin Cebit'ten beklentileriniz, buraya gelenlerden beklentileriniz neler?
Bizim Cebit'ten öyle çok büyük bir beklentimiz yok açıkçası. Sebebi e, biz genel olarak kendimizi anlatmak için farklı medyalarda, farklı şekillerde zaten faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Cebit de bunların içinde bir tabii ki yeri haiz. Ürünlerimizi genç kitlelere özellikle gösterebilmek ve anlatabilmek için fuara geliyoruz. Çünkü Türkiye'nin genç insanları çok e, oran olarak diğer ülkelere göre daha fazla. E, daha rekabetçiler, yani daha fazla şey bilmek istiyorlar, daha fazla şey merak ediyorlar, daha bana göre yetenekliler ve biz de onlara yardımcı olmak istiyoruz. Onun için buraya geliyoruz.
E, sizin ürünlerinizden şimdi Datron markası ön plana çıkıyor ve son zamanlarda özellikle de e, Türk piyasasında çok önemli bir yere sahip olmaya başladı. E, son zamanlarda çok fazla bir e, artış var, çok fazla bir rağbet var. Bunun nedenlerini bize açıklar mısınız?
Gençlere, gençler iyi araştırıyorlar. Datron şu anda piyasada teknolojik olarak en üst ürünlere sahip. Datron'un üzerinde teknolojiye sahip bir ürün bildiğim kadarıyla pek göremiyorum. Varsa da benim haberim olmadı ama yok olduğunu zannediyorum. Genç arkadaşlar, özellikle genç nesil, samimi olarak teknolojiyi yakından takip ediyorlar. Bilgisayarlarımızın içindeki hızları biliyorlar, işlemcileri biliyorlar, diskleri biliyorlar, karşılaştırma yapıyorlar. Bakıyorlar ki biz hakikaten diğerlerinden daha iyi güzel şeyler sunuyoruz.
Ve bizi tercih ettikleri için de satışlarımız artıyor. Biz de gençlere e, her türlü desteği veriyoruz.
E, tabii e, özellikle de gençlerin size rağbet gösterebilmesi için sizin stratejileriniz de çok önemli. Çünkü genelde gençler hem kaliteli hem de ucuz mal e, almaya çalışıyor. E, bu etkili olmuş olabilir mi acaba sizin Datron'un özellikle tercih edilmesinde?
Bir kere her şeyden önce gençler cesur. E, Datron yeni bir markayken daha ilk bizi tercih edenler gençler oldu. Sebebi cesaret. Çünkü bilgisayar şöyle bir şey, özellikler belli, markalar var, fiyatlar farklı. Özellikler markalara göre değişiyor. Yeni teknolojileri en hızlı adapte ettiğimiz için Türkiye'ye en hızlı biz getirdik. En yeni teknolojiyi Nisan ayında biz getirdik, biz sunduk. Bunun çok etkisi oldu. Ee, onun dışında ben de tabii eskiden gençtim. İnsanlar, e, genç insanlar bir bilgisayar alırken yaklaşık bir iki milyar lira para ödüyorlar. Ee, belki de bu onların yaptığı en önemli alışveriş. Ee, biz de bunu biliyoruz. Kendilerinin böyle bir alışverişte e, ne kadar hassas olduklarını biliyoruz. Bizden önemli destekler, hizmetler, makinelere bozulunca hemen yapılsın. Özelliklerinde değişiklik, memorilerini arttırmak, disklerini arttırmak, istedikleri zaman bunları kolaylıkla sağlamak gibi bir takım vazifeler üstlenmiş durumdayız. Bunları yapınca her şey iyi gidiyor.
Başarı da beraberinde.
Beraberinde geliyor, evet.
Peki son kez CeBIT'e gelecekler için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tabii ki var. Gözlerini kulaklarını iyi açsınlar diyorum. Özelliklere iyi baksınlar. Tek bilgisayar işi teknoloji işidir. En yeni teknoloji nerede var, hangi ürünlerde var? Onları bulsunlar ki bulmakla zor değildir. Çok güzel, iyi yetişmiş arkadaşlarımız, meraklı arkadaşlarımız var. Bunlar çok kolay fark edilebiliyor. Görsünler, baksınlar, kendilerine yatırım yaparken de öyle bir karar versinler diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.